Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta parkur yapacağız ama kuş olarak. Yani insanlıktan çıktık, artık kuş olacağız. Bu tarzda oyunların devamı için aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Oyuna girdim. Evet, gördüğünüz gibi ben bir kuşum. Cik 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 cik. Aa, sesime bak. Vay. Vay. Cik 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 cik. Şimdi bu nasıl bir obby? Ee, böyle zıplaya zıplaya yukarı çıkacağımız bir obby anladığım kadarıyla. Evet. Kuşum ama yürüyen bir kuşum. Hani şuradan mesela, şuradan şöyle kanadı koysam şöyle çık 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 diye yukarı gidiyor olmam lazım ama tabii ki hatalı bir e, kuş olmuşum ben. Gördüğünüz gibi zıplıyorum. E, buradan nereye gidiyorum acaba? Buradan böyle mi gitmeliyim? Şöyle bir gidelim. Biraz harita ilginç. Haritanın netliği hoşuma gitti ama. <laughs> Fazla bir netlik var. Ovale. Çık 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 çık. Çık çık çık. Tamam, benim e, ben bir kuşum, o zaman benim adım ne olsun? Hani bir Mert Gültaş bir kuş olsaydı adı ne olmalıydı? Cik cik. Cik cik. Evet, yol. Ah! Bakayım en yukarıdaki nerede? yüz kırk iki metreye çıkmış. Ben daha üç metredeyim ya. Tamam. Şöyle gittim. Cik cik. Cik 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 dur. Dur cik cik dur. Atlayamıyoruz ki. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Cik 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 cik. Aa, eve geldim. Bir tane ev buldum. Sanki kendimi Minecraft'ta gibi hissettim ya. Villager evi buldum sandım bir an. Şimdi buradan. Aa! Bir garip bir şey yapmışsınız harita. Anlamıyoruz ki neyin nerede olduğunu. Obale. Tamam. Yalnız düşersek yani checkpoint falan da yok. Bayağı sinir edici bir şey <laughs> olabilir. Bu arada sinir etmek demişken şu Only Up'ın yeni videosu gelsin diyorsanız hemen şu an like atmanın tam zamanı. E, sinir kelimesi cümlede geçer de Only Up gelmez mi? Tabii ki gelmeli. Şimdi ben buradan böyle uçmalı mıyım? Böyle uçsam yetişecek miyim acaba ya? Hiç mantıklı gelmiyor şu an. Bir gel bir gel. Şşt, yol göster, gel bir gel. O zaman ben e, buradan atlayacağım çünkü o öldü galiba ya. Onun ölme sesi geldi. Kıyık etti. Geliyorum. Aa! Ha tamam. Kuş olduğumu unutmuşum. Biraz süzülebiliyorum. Kuş dediğin çir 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 falan yapar yani, ne bileyim. Bu ördek bu. Kuş değil ki, ördekim ben. Checkpoint olsun lütfen. Bu, bu niye var burada? Umarım checkpoint'tir ya. Tamam şöyle. Daha on iki metreye gittik. Adam iki yüz metrede ya. Ha dur, tamam tamam buldum. Buldum buldum, yolu buldum. Yolu bulmuşumdur. Yolu bulmuş ki. Omale! Ah! Oh my god. Ay. Ay. <laughs> Ay. Geliyor e. Geldim. Tamam. Hiç insanla da karşılaşmadık. Ne kadar da yalnız bir obby. Ya bu havuzun dibi var mı yok mu? Heh, iyi varmış. Bir an dedim hani fake olabilir. Belki dibi aşağı gidiyordur falan. Şöyle geldi kuş. Cici kuş. Cici kuş, cici kuş. Babacık, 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 babacık. Dur babacık, nereye? Şuna mı çıkmalıydık? Hayda, yapamadık ki.
Şuradan şuna. Şuradan cık cık. Cık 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 cık. Cık cık. Cık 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 cık. Tamam geldim. on sekizinci metredeyiz. yüz elli iki metre çıkmış. Aha düşüyor. <laughs> yüz kırk dokuza düştü. yüz elli sekiz metrede var. Aha biri düşüyor bakın. Aa! Oraya hile mi yaptın? Bence bu hile yaptı ya. Bir anda düşüyordu bak mesela düşüyor. elli, kırk, otuz düşüyor. Ölecek. C R yedi. Ronaldo ölme. Ronaldo düştü. Aa bak seksenden. Demek ki şey var. Checkpoint var. Tamam. Şuradan geç. Bu o bir rahat ya. Buradan sana geliyorum kuş. Kuş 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 çekil. Kimsin sen? Big girl. Büyük kız. Selam büyük kız. Couch'un spikes. Ayda spike'lar varmış. Nerede spikes? Şurada herhalde aynen. Burası checkpoint. Umarım alıyorumdur ya checkpoint'i. Ha tamam, şu yukarıdaki bir iki falan checkpoint muhabbeti. Tamam hatırladım. Spike'lardan da hiç korkmam zaten de daha yeni başladık. Ha tamam öldürüyormuş. Anladım, ben onu bir test etmek için öyle yaptım. Geliyorum. Geliyorum efendim. Tabii efendim. Ne kadar basit bir obby ya bu. Ee, nereye zıplama var? Şuradan C T R L var mı ya? Shift Alt C T R L üst Z bilmem ne. Hiç yok. Buradan geçebilecek gibi durmuyorum hiç. Şimdi bir gel bakayım, sen yolu biliyorsun gibi. Ha öyle. Obaley. Tamam. Ya sen olmasan var ya. <laughs> Ben var, yarım saat uğraşırdım ya burada. Geliyorum. Aa! Tamam. Dur dur, nereye gittin? Dur. Dur dur. Aa, aa! Az daha aşağı düşüyordum. Görenler like. Az daha aşağı atıyordum kendimi ya, Kamil gibi. Şurada ne var? O bir gitsin bakayım. No bird past this point. Kuşlar buradan geçemez. Go around. Tamam, etraftan dolan. Sağ sağ. Kuşlar da vardır. Kuşlar vardır. Buradan geçeceğiz. Dönerekten bir buradan atlarım. Abi kuş haklarını kimse savunmuyor ya. Kuşlar buradan geçemez ne demek yani tam olarak? Tamam, ben biraz bir seriye bağlamak istiyorum ya. Şöyle seri seriye gitmek istiyorum. Ama tabii seriye giderken de aa! İşte bundan bahsediyordum. Uç ne olur uç. Seriye giderken de canımı tehlikeye atmak istemem diyecektim. İkiden bir başlayalım ya. İkiye atsana beni. Heh, tamam. Ben o zaman oraya geleyim, orada görüşürüz. Tamam geldim. Buraya kadar gelebildim tekrar. Canımı tehlikeye atmadan şöyle serice oynamak... Yine mi ya? Abi gerçek olamaz ya. Şu an bunu yaptığıma inanamıyorum. Canımı tehlikeye atmadan hızlı oynamak istiyorum diyemediğim ikinci cümle. Üçüncü de geçerim umarım. Bu sefer geçiyorum. Hazır mıyız? Bu sefer ya ama, ama ekranıma çıkıp benim bir kafamı karıştırmayın. Aa tamam, sana da selam. <laughs> Ama dur, kafamı karıştırıyorsun. Git hadi. Dur. Gidin bakayım nasıl gidiyorsunuz? Ha şöyle kafayı vurdurtmadan gidiyorlar ha. Ben ikidir kafayı vuruyorum. Spike'a az daha oturuyordum var ya. Sıkıntılı anlar yaşayacaktık. Abi bir çekilir misiniz? <laughs> Kafamı karıştırıyorsunuz. Bir çekilin canım benim. Gülüm. Tamam ha. Tamam, yeni checkpoint'i aldık. Yoksa ya benimle aynı anda oynamasana güzel arkadaşım. Seni kendim zannediyorum bir an. Atlıyorum öyle. Obaley! Şimdi buradan. Sen bir git. Sen de bir git. Sen de bir git.
Git git. Gidin. Gidin yanımdan. Ya. Gerçekten kafam karışıyor. Ben onların hesabına bakıyorum. Bak bak bak. Şuna mı atlamalıyız? Ah wait. Biri gitti. Hadi bakayım. Biri öldü. Geçmiş olsun. G G as well played. Ha buradan. Buradan bura değil bence. Buradan şura. Ay, aa, zıpla. Aa! Zıpla. Ha yo, buradan buraymış ya. Biz yanlış yerden mi deniyorduk acaba? Böyle geldik. Ha tamam, yol böyleymiş zaten. Düş, düşmemiz lazımmış. Dikkatli gidelim arkadaşlar. Dikkatli olalım. Şöyle. Dikkatli olalım. Hop. Hop. Seri oynamaya başladım. Elim alıştı. Çekelim bakayım. Çekil bakayım oradan. Dördüncü şeyi de aldık, checkpoint'i. kırk metredeyiz şu an. kırk metre yükseklikteyiz. Ha sen nereye gittin? Yol buradan mı? Böyle mi yol? Sen biliyorsun diye seni takip etmeye çalışıyoruz ama sen de çok biliyor gibi değilsin ya. Bizi getirdin buralara. Tamam, şimdi buradan geçiyorum. Buradan böyle uçtum. Şu an yol bura mı değil mi hiçbir fikrim de yok. Öyle hızlı hızlı geldik ama hani bir hışımla niye de böyle yaptık bilmiyorum ama yolda bulduk. Tamam, güzel. Buradan geç. Dur bir saniye arkadaşlar, bir sıkıştırmayalım. Trafik oluyor. Sıkıştırmayalım. <laughs> Trafik yapmayalım. Koskoca haritada dibimden dibimden niye geliyorsunuz ya? Abi koskoca harita yapmış adam. Tamam, sakin dur. Onlara odaklanma Mert. Mert oyuna odaklan. Bu obiyi çok rahat geçebileceğini düşünüyorsun. Tamam. Bir de siz de şimdi bu videonun bitiminde bu obiye girin. Bakalım kaçıncı metreye kadar gidebileceksiniz. Hani tam bitirebileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü bakayım yüz seksen sekiz metrelik birileri var. E biz daha kırk sekiz kırk dokuzlardayız. Yani altı saat falan böyle tırmanmam gerekecek. Bunu bir challenge olarak düşünün. Ve challenge'ı kabul ediyorsan hemen şimdi o oyuna gir ve benim yüksekliğimi geçmeye çalış. Geldi. Geldi. King geldi, King. King geldi. Obale. Tamam. <laughs> Çok iyi geçtik ya. Bura mı yol? Yok, bura değil. Bura mı? Ora mıydı ki? Tamam, buraya çıktım. Yok ya, yol bura değil ki ya. Yol bura mı ya? Biz niye böyle geldik buraya? Oho, çekilin yoldan, vahşi batıdan geliyorlar. Ah, geliyorlar. Geldim, tamam. Aa! Evet. Ee, buradan beşe gitsem acaba... Ha iyi, iyi tamam, yakın. Oho, çekilin yoldan, Mert Gültaş geliyor. Şuradan hızlıca geçerim. Tamam ya, öldüğümüz yere çok yakınmışız. Bu beni sevindirir. Bu beni bayağı rahatlatır. Oh oh, geliyorum. Oh oh.
Dur, dur bir trafik yapmayalım. Trafik yapmayalım. Oho. Oho. Şuraya geçtim. Ay, geçemiyordum. Az daha geçemiyordum. Az daha yani az daha mefta. Az daha dört yani. Çekelim bakayım ya. Şey, trafik yapma. Bak. Bak kardeşlerim, trafik yapıyorsunuz. Göremiyorum, yolu göremiyorum. Bir git. Ya sen neye geldin? Sen gitmiştin zaten. Hoppa. Heh, tamam. Hoppa. Yol nerede? Şöyle mi? Biz buraya gelmemiş miydik ya? Yok, gelmemişiz. Burada çok gizemli bir şeyler var. King Duck's Party located at yüz metre. Bu arada siz de benim gibi misiniz ya? İngilizce bir şey okurken araya sayı girerse onu Türkçe okuyacaksın. Yani bu böyledir. Bu işin kanunu bu. Parti nerede? Pa Neyse yakındık ya. Neredeydik? Şurada ölmüşüz. Tamam tamam çok yakın. Tamam. Hiç sinirlenmeye gerek yok. Hiç üzülmeye gerek yok. Şurada altı metre bile yok yani şurası. Oho! Buradan. Ya beni niye bekliyorsun? Beni bekleme. Beni bek... <laughs> Tam bir dubstep ya. Tamam hadi seri seri hadi. Yol bura değil. İşe yol bura değil. Yol şura. Aha tamam. Şuradan da şöyle atlayaraktan tutarsan. Tamam. Buradan da böyle geçersen müthiş olur. Bu ne? Heated Bird Bath. E abi ben kuşum. Ben bunun içine girersem ölürüm, kesin ölürüm ya. Şş, bir girin bakayım. Dur bak bunları göndereceğim şimdi. Ha ölme yok. Ha iyi, ölme yok, tamam. <laughs> Biz biraz burada ekipçe bir duş alalım ya. Koktuk çünkü hava da sıcak. Tamam duş bitti. Duş partisi bitti. Gel gelin. Ya da e, yani çok da gelmeyin de ben önden gideyim. Birileri öldü. Şuraya atlayacağımı düşünerekten. Güzel bir düşüş. Biz aşağı düştük mü? Biraz aşağı olduk ya. Long jump. Uzun atlama. Tamam uzun atlama bizim işimiz ya. Şş, ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ama nereye long jump? <laughs> Sen git bakayım oraya mı atlamamız lazımmış? Herhalde oraya ya. Aa, geliyorum. Yaşar. Yaşar'dan yüz puan. yüz puanı atladım, dikkatinizi çekerim. Çocukluğum zaten Mario'da atlayış yaparak geçti yani. Bu da ne alaka bilmiyorum ama illaki bir alakası vardır yani. Buradan böyle. Buradan böyle. Böyle böyle. Tamam. Rahat ya abi, bu obby hiç beklediğim gibi aksiyonlu bir obby olmadı ki yani. Ama şey olsaydı mesela, hani ıı, checkpoint olmasaydı da en başa dönseydik işte o zaman only up gibi bir şey olacaktı yani. Sinir bozucu gıcık bir oyun olarak karşımıza gelecekti. Ay abaley. Bak bak benimle aynı anda uçtu, çaresizliği gördüm ya <laughs> ekranda. Nereye uçacağız ya?
Ha, o araya mı girmemiz lazım? Öyle mi acaba? Sen biliyor musun ki? Biliyorsunuz mu? Bilmiyorsunuz mu? Bilmiyorum ki. Ben geldim buraya ama ben buraya niye geldim? Hayda, ben aşağı iniyor olabilir miyim acaba? Ben ters bir yöne mi gidiyorum? Aynen ya, ben buradan geldim zaten. Kafa karıştı, az daha geri geri dönecektim ben. Bunlar nereden nereye atladı ya böyle? Bir first person geç bakayım. Bir git bakayım. Hayda hayda hayda. Ha tamam, olay bu. Olay bu. Tamam. Geldim geldim. Sakin. Nice try. No problem. Ovaley. Tamam, elim alıştı. Tamam, müthiş. Müthiş. Şimdi bura. Ya biz kuş sürüsü olarak niye gidiyoruz ya sürüce? Bunlar ne? Ha, böyle dolup şey oluyor. Değişiyor, tamam. Yanlış atladın. Seni gördüm. Yanlış, sen de yanlış atladın. Canikom. Tamam, rahat. Şimdi birinci kaç metrede? yüz seksen beş metrede oyun mu bitiyor acaba? Tamam, sekizinci şeyi de aldık. Checkpoint'i. Hadi biraz zorlaşsın be. Heh, sizi gördüm. Ama siz checkpoint'e çok ya- He. Çok yakın olduğumuz için böyle yaptınız değil mi? Checkpoint'in de zaten dibindeydik. O yüzden rahat rahat atlayışlar yapabiliriz. Dur. Bak şimdi, bak nasıl kandıracağım bak. <laughs> Geliyorum. Hop geldim. Tamam, ritmi çözdük. Tamam. Hop. Ay, niye böyle oldu? Orada bir hata ettik ya. O nasıl bir hataydı öyle? Hop. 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 Ayda. Niye yapamamak? Mert niye yapamamak bunu? <laughs> Yine olmadı. Oba. Oba. Olmadı. Hızlı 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 hızlı. Ay, bana bir sinir geldi. Ya abi, orada space'i bir çeksene elini space'ten ya. Gidiyoruz. Beynim fokuslandı. Ha. Aha. Tamam, bu kadar ya. Bu kadar ya. Ya bu kadar işte. Bir su içmem lazım. Tamam, seksen dört metreye geldik. Hadi biraz daha zorlaşsın oyun, hadi. Hadi. Fazla ez. Oh oh. Çok ez atlayışlar. Aa gibi bir şey mi acaba? Ben öyle düşündüm. Ben öyle yorumladım. Yol buradan mı? Yo. Ha, biliyor musun da zaten. Dur. Dur. Sakin olalım. Ha, yol buradan değil ki ya. Abi.
Nasıl çıktı o? Biz yetişemiyoruz. Heh, tamam yetiştim. Normalde obilerin bir yolu belli olur yani. Bunda yol da belli değil bazen. Yolu bulamıyorsunuz. Tamam bak buraya bana yolu göster abi. Aha onun tepesinde bir şey var. Aha onun tepesinde bir şey var. Ona çıkma imkanımız var mı? Yok gibi görünüyor. Onun tepesinde bir şey var. Kesin ödül vardı ya. Yolu bildiğinizden mi düştünüz? Hiç sanmıyorum. Ha ben niye oraya atlamaya çalıştım ki ya? Şöyle first person'a geç. Heh. Tamam. Böyle duvar atlayışlarında first person daha çok işe yarıyor. Tamam. Nereye atlayacağız? Ben buraya atladım vallahi ama. Tamam. Heh, bulduk. Yolu bulduk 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 bulduk. Dol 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 dol. Tarara. Şansa. Harbi diyorum şansa yani. Öylesine atladım yani. Yanmasaydı yanmazdı orası. King Ducks Party ahead. Orada diyor, orada. Ahead diyor. Aha orada diyor. Ha dur şimdi bu. Dur ben buna mı atlayacağım? Oraya mı atlayacağım ya? Bunu atlamayı tercih etmedim. İyi yaptım. Tercih etmedim. Uhay. Dur. Şöyle. Tamam. Bulduk bulduk. Ez ez. Ez ez ez. Oo! Oh! Çok şanslıydık. <laughs> Aşırı şanslıydık. Zortladım ya şu an. Dur parti sesleri geliyor. Bir yerlerde parti oluyor. Aha parti. Bakayım nasıl bir parti. Ben ya bensiz parti olur mu hiç ya? Şş, partilerin aranan yüzüyüm ya ben. Ankara parti diye sor. Herkes beni sorar, söyler. Bence parti yerinde bitirelim videoyu. Bitti mi yani? Bu mu? Olay bu mu? Herkes şu an en yüksekte zaten. O zaman video bitebilir. Party hard. Evet, bir oyun videosunun daha sonuna geldik. Parkur yaptık ama kuştuk yani. Çok garip bir oyundu. Siz de oyuna girin ve kaç metreye kadar gidebildiğinizi yorumlara yazın. Bu tarzda daha fazla oyun videosu istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.